Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli babası Hasan İmamoğlu, annesi Hava İmamoğlu, eşi Dilek Kaya İmamoğlu, kız kardeşi Neslihan İmamoğlu ve eşi, evladı Selim ve Semih İmamoğlu sizleri selamlıyor. Ve ben mikrofonu annemiz Hava İmamoğlu'na takdim ediyorum.
Anneciğim, bir şeyler söyle. Söyle. Haksız, hukuksuz, adaletsizliklere son gelsin. Hepiniz hoş geldiniz.
Her şey çok güzel olacak. Oğlumun bir suçu yok. Oğlum devlete hizmet ediyor. Bütün halkını seviyor, halk onu seviyor. Teşekkür ediyorum oğlum benim. Benim oğlum çalışkan oğlum.
Çok